Alkol, tütün, kumar ve teknoloji bağımlılıklarıyla ulusal ve uluslararası alanda mücadele eden Yeşilay, 11 Ağustos 2020 tarihinden bu yana toplamda 400 kişinin hayatını değiştirdi.
Toplamda 400 kişinin hayatını değiştirdik.
Türkiye genelinde 120 şubesi bulunan Yeşilay'ın hizmet içi eğitim toplantısında konuşan Yeşilay Samsun Şube Başkanı Doktor Muhammet Ali Oruç faaliyetler hakkında bilgiler verdi.
Danışanlarla toplam 1716 görüşme gerçekleştirdik. Sosyal hizmet destek sayımız 971, yaptığımız sosyal etkinlik sayısı ise 68'dir. Yeşilay Danışmanlık Merkezimize başvuru sayısını 136 ile en çok tütün oluşturdu. Madde için 79, kumar için 66, alkol için 64, internet için ise 13 insanımız destek almaya Yeşilay Samsun Danışmanlık Merkezimize başvurdu. Böylece karanlığın çıkmazından tertemiz bir geleceğe adım attılar.
Muhammet Ali Oruç'un konuşmalarının ardından Yeşilay Stratejik İletişim Müdürü Özlem Güler Ünal yaptığı sunumda bağımlılığın bir halk sağlığı sorunu olduğuna vurgu yaptı.
Anlatmak ve farkındalık sağlamak gerekiyor. Ortak bir dil ve bir iletişim stratejisi belirlemek gerekiyor. Bu da ancak birlikte mücadeleyle mümkün. Burada bağımlılıklarla mücadele alanında sizlere hani birkaç öneride bulunduğumuzun özellikle altını çizmek istiyorum. Mesela yapılan bağımlılıklarla mücadele ya da buna dair uyuşturucu haberleri, işte alkol ya da diğer bağımlılıklarla ilgili olan haberlerde özendirici olmaması gerekir haberin içerisinde. Normalleştirici olmamalı, akla getirici olmamalı, yönlendirici ve ayrıştırıcı olmamalı. Güven duygusu verilmeli aslında bu tarz haberlerde.